Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Angry Birds Transformers oynayacağız. Dedim size yeni bir oyun yüklerim. Yeni yüklediğim oyun buydu. Bu oyun zor gibi geldi bana. Ben de birazcık oynadım, geliştim. Önümüze şöyle bir ejderha mı çıkacak ne işte. Bunlar sapık sapık bir şey yapıyor. 11 levelim. Tamam, buradan bir şey gelmemiş. Gidelim. Birazcık bölüm geçelim. Bütün bölümlerde aynı. Bu çünkü bana çok iyi bir adam geldi. Yani bayağı bir iyi. Ama ses çıktı ama. Of, oyun ne biçim kasıyor. Yani tamam şimdi. Evet arkadaşlar, bu oyunu yüklemek isterseniz zaten Play Store'dan indirebilirsiniz. Angry Birds yazın, orada çıkar. Angry Birds Transformers. Of of. Bu videodan gelmesi için güzel bir like patlaması istiyorum. Yani şu an daha çok az like veriyorlar. Of, şunu çal şunu. 200. Kesin oraya vuracak. Nereye vuruyor ki bu? Biz şimdi gidelim böyle kendi kendimize. Allah.
Tamam, artık bu bize bayağı bir yardım edebilir. Allah! Oha, 1030. Hayır. Ha, iyi para kazanmak. Ya sen de orada ne roket atıyorsun? Bu bana bayağı bir yardımcı oldu. Şuradan video izleyeceğim çünkü daha çok az bir şey var. Ama bizden
Şarjı verir misin?
Evet. Evet arkadaşlar. Annem şimdi kapıyı açtığı için ses geldi. Ben videoyu durdurup bir daha başlattım. Yeşil. Biz şunları mı yükseltseniz? Yükselt.
Zaten bundan yok, yükseltmemize gerek yok. Bunu yükselt. Ya da yok ya. Ben para biriktireyim ya arkadaşlar. Ben başka bir şey yükselteceğim. Para para para. Aa, şuna elmas değil mi? Unutmuşum. Ne? Ne? Uf, 9 seviye. Abi. O bize değecek. 9 seviye. Yuh. E ne oldu? Ne oldu? Şşş. Ne oldu ya? Başlamıyor. Abi oyundan mı çıkacağım? Abi sen benim delirtecek misin? Abi ya delirtiyor insanı, delirtiyor. Evet arkadaşlar, yine annem geldiği için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Biz en son buna mı dokunmuştuk? Hep bu mu geliyor? Zazar. Zazar'ın Zazar geliyor hep. Değiştirirsek mi ya? Al değiştirin. O şimdi de bu gelecek.
Neden az para kazandık ya? Abi ya. İşte buraya da bitirdik. Ben şuradan bir tane daha video izleyeyim ya.
İyi iyi. Tam daha mı yapsak? Yok çünkü benim video attığım video yüklenmez. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok video gelmesi için her zamanki gibi abone ve beğenmeyi unutmayın. Ne gelmiş mi? Bir şey değil. Evet, söylediğim gibi açıkladım. Hem daha çok Necah videosu gelmesi için de abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Biz sadece 20 abone falan istiyoruz. Yani 20 like atarsanız çok sevinirim ya da 30 falan yeter. Hadi görüşürüz arkadaşlar.